O pop müziğin prensesi. bin dokuz yüz doksanlarda pop müziğin ilerlemesini sağlayan ve pop müziği ölümden kurtaran en büyük yapı taşlarından biri. O bir efsane, o bir müzik dehası. O hepimizin bildiği bizim biricik Britney Spears'ımız. Merhaba arkadaşlar, ben Berke Paşazade. Bugün sizlerle pop müziğin en önemli isimlerinden biri olan, ilk üçte olan o kişiden, yani Britney Spears'tan bahsedeceğiz. Bu üç partlık bir mini bir Britney Spears belgeseli, Britney Spears kimdir tadında bir video olacak. Çünkü daha sonra Britney Spears'ın yazdığı kitabı sonunda Türkiye'ye geldi. O kadar mutluyum ki şu kitabın geldiğine, yani çok sevinçliyim. Bu kitabı inceleyeceğiz. Tabii ki kitap inceleme serimiz uzun sürebilir. Bir beş, altı, yedi part sürebilir. Burada kısaca Britney Spears'ı tanıyacağız önce bu videoda. Kimdir, neler yapmıştır, başarıları nelerdir. Daha sonra kitabında bütün olayları zaten detaylıca inceleyeceğiz. Benim burada aslında yapmak istediğim, Britney Spears'ı hiç tanımayan olabilir, yaşı küçük olan arkadaşlarımız olabilir. Britney Spears'ın birkaç şarkısını biliyordur ama hayatını çok fazla bilmiyordur. En azından kafalarında bir fikir oluşması için özet ya da hap bilgiler, ya biraz da tabii genişletilmiş bir hap bilgi diyeyim. Bu tarz bilgilerden bahsedeceğim. Mini bir belgeselimizden sonra kitabı detaylıca inceleyeceğiz. Kah güleceğiz, kah ağlayacağız. Gerçekten diyorum bu arada, ağlayacağımız yerler çok olacak. Çünkü ben Britney Spears'ın hayatını okurken, ki zaten çok sevdiğim bir insan, çok duygulandım. Yani düşündükçe bazı yerlerin hala boğazım düğümleniyor. Normalde ben bu kanalda daha çok hani eğleniyoruz, gülüyoruz ama arada tabii bu tarz belgesel niteliğinde ya da tarihsel artık bir belge niteliğinde hem kitapları inceleyeceğiz hem de kişileri de inceleyeceğiz. O zaman lafı fazla uzatmayalım. Herkes kahvelerini alsın. Ben bu yaz sıcağında hala sıcak kahve içiyorum. <laughs> Ya ne yapayım, durduramıyorum kendimi. Sıcak kahveyi çok seviyorum. Ben hazırım. E siz de hazırsanız o zaman videoya başlıyoruz. Bölüm bir. Britney Spears kimdir? Doğumu ve ilk yılları. Britney Spears, Lynn Irene Bridges ve James Spears'ın ikinci çocuğu olarak McComb, Mississippi'de doğdu. Anne tarafından büyükannesi Lillian Portal İngilizdi. Londra doğumluydu. Ve Spears'ın anne tarafından büyük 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 babalarından biri Maltalıydı. Kardeşleri Brian James, Jamie Lynn'dir. üç yaşındayken memleketi Kentwood, Louisiana'da dans derslerine katılmaya başladı. Ve yıllık resitalde solo sanatçı olarak sahne almak üzere seçildi. Çocukluğu boyunca jimnastik ve şan derslerine de katıldı ve birçok eyalet düzeyinde yarışma ve çocuk yetenek şovunu kazandı. Spears beş yaşındayken anaokulu mezuniyetinde What Child Is This şarkısını söyleyerek yerel sahnede ilk kez çıktı. Ve Britney Spears çocukluk tutkusu hakkında şunları söyledi. Kendi dünyamdaydım ve ne yapmam gerektiğini en başından beri biliyordum. Yani hani şey derler ya, adam olacak çocuk çocukluğundan belli olur diye. Britney gerçekten öyle. Çok yetenekli olduğunu bütün yakın çevresi biliyor. Ailesi de biliyor. Tabii ki para göz, Babası bu fırsatı kaçırır mı? Çocuğun iliğine kemiğine kadar sömürecek. Narsist ebeveyn dedikleri zaman benim aklıma iki kişi geliyor. İlk etapta benim aklıma narsist, para göz, çocukları üzerinden para kazanan ebeveyn deyince iki tanesi geliyor. Birisi elbette ki Britney Spears'ın babası. İkincisi de Jennette McCurdy'nin annesi. Bu iki narsist ebeveyn beni çok sinir ediyor. Zaten bu kanalda yine Jennette McCurdy'nin kendi kitabı olan Annemin Öldüğüne Sevindim kitabını inceleyeceğiz. Bundan, bundan da kısaca bahsedeyim. Devam edelim. sekiz yaşındayken Spears ve annesi Lynn bin dokuz yüz doksanlarda yeniden sahnelenen Mickey Mouse Kulübü'nde bir seçme için Atlanta, Georgia'ya gitti. Oyuncu yönetmeni Matt Cassel o sırada diziye katılmak için çok genç olduğunu gerekçesiyle Spears'ı reddetti. Ancak onu New York City'de bir yetenek ajanı olan Nancy Carson ile tanıştırdı. Carson, Spears'ın vokallerinden etkilendi ve onu Profesyonel Sahne Sanatları Okulu'na kaydettirmeyi önerdi. Kısa süre sonra Lynn ve kızları New York'ta kiralık bir daireye taşındı. Spears, Off-Broadway müzikali Rootless'ta Tina Denmark'ın başrolünün yedeği olarak ilk profesyonel rolü için işe alındı. Ayrıca popüler televizyon programı Star Search'te yarışmacı olarak yer aldı ve birçok reklamda rol almıştı. Tabii bütün bunlar Britney'in kariyerindeki yapı taşlarının en önemli kıs-, en önemli kısımları. Daha sonra bin dokuz yüz doksan ikide Mickey Mouse Kulüp Evi tekrar kapılarını açıyor ve Britney Spears'ı bu sefer alıyor. Tabii bu esnada içerisi Şampiyonlar Ligi gibi. Christina Aguilera orada, Ryan Gosling orada, Keri Russell orada ve Justin Timberlake, yani adamın adını böyle duyunca tüylerim diken diken oluyor. Geçmişte böyle şarkılarını dinlediğim için çok sinirleniyorum yani. Üf, kadın düşmanı, lanet herif. Hiç sevmiyorum seni. Bokunda boğulursun inşallah. Neyse, bir de o var işte, bir de o ismi lazım değil. O var yani. Bu Şampiyonlar Ligi olan liste e, Mickey Mouse'un yeni kulüp evinde yer aldı. Ancak bin dokuz yüz doksan beşte gösteri iptal edildikten sonra Kentwood'a geri döndü Britney Spears. Mississippi McComb'daki Park Lane Akademisi'ne kaydoldu. Sınıf arkadaşlarının çoğuyla arkadaş olmasına rağmen okul hakkında şunları söyledi. Çok sıkıldım, basketbol takımı başkanıydım, e, mezuniyet kraliçesiydim, bir erkek arkadaşım vardı ama ben daha fazlasını istiyordum. Yani şöyle bir durum var. Britney'i düşününce bu normal. Çünkü hakikaten Britney'in çok güçlü bir aurası var. Kendi döneminde çıkan, Britney Spears'ın kendi döneminde çıkan insanlara baktığımızda şu an çoğunun ismini bile bilmiyoruz. Ve şu anda yine birçok e, global süperstar diyebileceğimiz insanların Britney Spears'tan ilham aldığını biliyoruz. Yani belki iki binli yılların çıkardığı, bize kazandırdığı en büyük süperstar Lady Gaga'dır. Ama Lady Gaga'nın da Britney Spears'tan etkilendiğini ve onu çok sevdiğini biliyoruz. Yani Britney gerçekten döneminin bir ikonuydu. Gücü hala devam ediyor. Müzik sektörüne artık geri dönmesini istiyorum. Buradan lütfen duy beni Britney. Yalvarıyorum, müzik sektörüne dön. Tabii ki elbette senin iyi olmanı çok istiyorum ama e, tabii ki şu an senin mutlu olduğun, iyi olduğun hayatı yaşamanı ve kendi istediklerini yapmanı istiyorum. Yani bir müzik, bir albüm yapsan, şöyle bir geri dönüş, bir Bir yıksan şu müzik sektörünü, bir domine etsen çok istiyorum. Neyse devam edelim, çok konuştum. Haziran bin dokuz yüz doksan yedide Spears, Innocence adlı kadın pop grubuna katılmak için menajer Louis Pearlman ile görüşmelerde bulundu. Lynn, aile dostu ve eğlence avukatı Larry Rudolph'un fikrini sordu ve Spears'ın bir Whitney Houston karaoke şarkısı üzerine şarkı söylediği bir kaseti ve bazı resimleri gönderdi. Rudolph, Spears'ın plak şirketlerine sunmak istediğine karar verdi. Bu nedenle Spears'ın profesyonel bir demoya ihtiyacı vardı. Spears'a Toni Braxton'un kullanılmamış bir şarkısını gönderdi. Spears bir hafta prova yaptı ve vokalistini bir ses mühendisiyle stüdyoda kaydetti. Spears demo ile New York'a gitti ve dört plak şirketinin yöneticileriyle görüştü ve aynı gün Kentwood'a döndü. Üç plak şirketi izleyicilerin Backstreet Boys ve Spice Girls gibi pop grupları istediğini ve başka bir Madonna ya da başka bir Debbie Gibson ya da başka bir Tiffany olmayacağını öne sürerek onu reddetti.
Eminim ki o şimdi o üç plak şirketi nasıl ağlıyordur biliyor musunuz? Britney şirketini alamadıkları için böyle kuduruyorlardır. Kudurun. Niye almadınız Britney şirketinize? Böyle bir, böyle bir yıldız kaçar mı? Ben de bunu anlamıyorum zaten. Biz bile kadının aurasını, star ışığını fark ediyoruz. Ya bazı sanatçıların nasıl çıktığında ya evet bu kadında ya da bu adamda bir star ışığı var ya, o aurası çok etkileyici diyoruz. Bazılarında diyoruz ki ya birkaç şarkı hit, bir, birkaç tane hit şarkı çıkarır ve söner diyoruz. Gerçekten öyle oluyor. Yani bizim anladığımız bu plak şirketleri anlayamıyorum. O kadar yanınızda e- eleman çalıştırıyorsunuz. Bir sürü ekibiniz var yani.
İki hafta sonra Jive Records'ın yöneticileri Rudolph'a geri dönüş yaptı. A and R kıdemli başkan yardımcısı Jeff Fenster, Spears'ın seçmeleri hakkında o, o yaşta duygusal içerik ve ticari çekicilik sunabilen birini duymak çok nadirdir. Herhangi bir sanatçı için motivasyon, kaplanın gözü son derece önemlidir ve Britney'de de bu vardı, dedi. Daha sonra yöneticiler için Houston'ın I Have Nothing şarkısını söyledi ve plak şirketiyle anlaştı. Onu bir ay boyunca yapımcı Eric Foster White ile çalışması için atadılar. Spears başlangıçta Sheryl Crow müziği ama daha genç, daha yetişkin, çağdaş olarak hayal etmişti ama pop yapmak daha mantıklıydı.
Çünkü pop müzikle daha çok ben olabiliyorum ve daha çok kendim olabiliyorum, daha kendimi özgür hissediyorum ifadelerinde bulundu ve atamalardan memnun olduğunu Britney dile getirmişti.
Albümün yarısının kayıtları Mart-Nisan bin dokuz yüz doksan sekiz arasında İsveç'in Stockholm kentindeki Cheiron stüdyolarında yapıldı ve bu kayıtlarda yapımcılar Max Martin, Denniz Pop ve Rami Yacoub da yer aldı.
Zaten şunu söylememde fayda var. Max Martin'in e, müzikal dehası çok ayrı bir seviye ama bir prodüktör, baş prodüktör olarak Britney'nin hep albümlerinde ikisinin kimyasının çok iyi uyuştuğunu düşünüyorum. bin dokuz yüz doksan sekiz ve iki bin bu yıllardaki Britney'nin kariyer, e, kariyer basamakları, yükselişi ve ilk albümü.
Spears Amerika Birleşik Devletleri'ne döndükten sonra ilk albümünü tanıtmak için bir alışveriş merkezinin tanıtım turuna çıktı. Gösterisi dört şarkıdan oluşuyordu ve iki geri dansçı ona eşlik ediyordu. İlk konser turu N S Y N C için açılış sanatçısı olarak gerçekleşti. İlk stüdyo albümü
Baby One More Time on iki Ocak bin dokuz yüz doksan dokuzda yayınlandı. A B D Billboard iki yüzde bir numaradan giriş yaptı ve bir ay sonra Amerika Kayıt Enstitüsü Birliği tarafından iki kez platin sertifikasına layık görüldü. Albüm dünya çapında on beş ülkede liste başı oldu ve bir yılda on milyondan fazla kopya sattı. Genç bir sanatçının şimdiye kadarki en çok satan albümü oldu.
Tabii bu albüm çıktığında ben daha yeni doğmuştum, daha küçüktüm.
Albümün başlık parçası albümün ilk teklisi olarak yayınlandı.
Albümün ismi aynı zamanda albümün ilk başlık parçası oldu. Başlangıçta Jive Records daha böyle çizgi filmsi cartoon bir klip önerirken Britney'in fikriydi bu. Klibin, klibin bizim gördüğümüz versiyonu Britney'in kendi fikriydi. Ve bunu kabul ettirebilmesi güzel bir şey. Tabii daha sonra şarkı öyle bir patlıyor ki ilk gününde beş yüz bin, beş yüz bin satıyor kısa sürede. Bu çok büyük bir rekor. O zaman için çok büyük bir rekor. Kırılması güç bir rekor. İki hafta üst üste bir numarada kalıyor. En iyi kadın pop vokal performanslarında Grammy adaylığı alıyor. İngiltere'de aynı şekilde tekli olarak satışa çıkıyor. Baby One More Time dört yüz altmış bin kopya satıyor ilk haftasında. Bu ciddi bir rakam İngiltere için de. İki haftada İngiltere'de üst üste şarkı bir numarada kalıyor. Tabii bununla da kalmıyor. Daha sonra İngiltere'nin açıkladığı verilere göre İngiltere listelerin en başarılı, bugüne kadarki tarih boyunca en başarılı yirmi, yirmi beşinci şarkısı olarak da Baby One More Time tarihe adını altın harflerle yazdırıyor bildiğiniz gibi. Ülkede bir milyon üzeri satan en genç ilk kadın sanatçı unvanını da elinde bulunduruyor. Bizim Queen'imiz, pop prensesimiz.
You Drive Me Crazy albümün üçüncü tekli olarak yayınlanıyor. Dünya çapında ilk ona giren bir hit oldu. Bugün itibariyle dünya çapında otuz milyon kopya sattı. Ve bu da onu tüm zamanların en çok satan albümlerinden biri yaptı. Ayrıca herhangi bir sanatçının en çok satan ilk albümü. Rolling Stone'un bin dokuz yüz doksan dokuz sayısının kapağında Spears yatakta uzanmış, sütyen şort ve açık bir üstte görünüyordu. Amerikan Aile Derneği çekimleri çocukluk masumiyetiyle yetişkin cinselliğin rahatsız edici bir karışım olarak nitelendirdi ve Tanrı seven Amerikalıları, Tanrı'yı seven Amerikalıları Britney'in albümlerini satan mağazaları boykot etme çağrısında bulundu.
Spears bu tepkilere gerçekten ne büyük problem. Benim zaten kendimce bir ahlakım vardı. Yani görüyorsun değil mi? Hangi ülke olduğu fark etmiyor. Meksika, Kanada, ne bileyim Avustralya, şu bu hiç fark etmiyor. Birileri çıkıyor böyle sürekli aşırı muhafazakarlar. Sürekli ben haklıyım, benim dediğim olsun, herkes bizim gibi yaşasın diye böyle dikte ediyor her şeyi. Yani hiç fark etmiyor neresi oldu. Bu da bana çok bencilce geliyor. Yani sadece kendilerinin özgürlüğü varmış gibi. Çünkü Amerika'da böyle çok fazla gruplar var. Sürekli benim dediğim olsun, benim istediğim olsun diyen, böyle çıkıntılık yapan insanlar var. İşte burada da görüyoruz.
Spears yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan dokuzda ilk turu olan Baby One More Time turnesine Kuzey Amerika'da başladı.
Ve eleştirmenler tarafından olumlu karşılandı. Ancak cesur kıyafetleri nedeniyle bazı tartışmalara yol açtı. Britney çıktığından beri giydiği kıyafet, içtiği su, içtiği ne bileyim meyve suyu kadar, giydiği şeye kadar karıştırıyordu. Bakireliği, her şey masaya yatırılmıştı bir kadın olarak. Tabii bunu kitabında, tabii bunu yani kitabında daha ayrıntılı göreceğiz, okuyacağız birlikte. Daha çok böyle sinir krizleri geçireceğiz. Ben sadece özet niyetinde konuşuyorum burada, özet mahiyetinde. Oops, I Did It Again. Benim en sevdiğim şarkılardan biri. Gerçekten çok seviyorum. Albümü de ayrı bir seviyorum. Ve devam edelim. Oops, I Did It Again ikinci stüdyo albümü Mayıs iki binde piyasaya sürüldü. A B D'de bir numaradan giriş yaptı ve bir nokta üç milyon kopya satarak herhangi bir solo sanatçı tarafından yapılan en yüksek ilk albüm satışları olan Dancing rekorunu kırdı. Albüm bugüne kadar dünya çapında yirmi beş milyondan fazla kopya satarak tüm zamanların en çok satan albümlerinden biri oldu. Albümün başlık şarkısı Oops, I Did It Again, Avustralya, Yeni Zelanda, Avrupa'nın birçok ülkesi, Amerika, bir sürü ülke olmak üzere liste başı yaptı ve Grammy ada, iki Grammy adaylığı aldı. En iyi pop vokal albümü, en iyi pop vokal performansı dallarında iki Grammy adaylığı kazandı. Bununla kalmadı, aynı yıl bir de turneye çıktı. kırk milyon doların üzerine bir hasılat gerçekleştirdi. Aynı yıl annesiyle birlikte bir kitap çıkardı. Annesiyle birlikte yazdığı Heart to Heart isimli kitabını yayınladı. Spears yedi Eylül iki binde iki bin M T V Video Müzik Ödülleri'nde sahne aldı. Performansın ortasında siyah takım elbise, elbisesini çıkarıp pullu ten rengi bir tulum giydi ve ardından yoğun bir dans rutini sergiledi. Eleştirmenler bunu Spears'ın daha kışkırtıcı bir sanatçı olma sinyallerini verdiği an olarak nitelendirdiler. Medya spekülasyonları arasında Spears, N C, N S Y N C üyesi Justin Timberlake ile çıktığını doğruladı. Ayrıca Florida Destiny'de bir ev satın aldı. Yani evet, bu esnada zaten Justin Timberlake'le sevgili oldukları sürekli ortalarda dolanıyordu. Biliyorsunuz Justin Timberlake bu kitap çıkmasın diye elinden geleni yapmıştı. Yani ona da çok sinirleniyorum. Neyse, bunları detaylı konuşacağız. Buranın, bu videonun konusu değil. Biz Britney'nin hayatına devam edelim. Ve geldik Britney'nin iki bin bir ve iki bin iki yıllarına. Britney Spears yaklaşık sekiz milyon dolarlık yani devasa bir, e, Pepsi ile bir reklam anlaşması imzaladı ve sekiz milyon dolar gibi bugüne kadarki en büyük reklam bütçeli sanatçısı oldu. Çok devasa bir para o zaman içinde. Zaten Britney mega star, bir mega pop star yani. Bu yüzden bu para helali hoş olsun Britney'ime. Aynı yıl yine tekrar A Mother's Gift isminde annesiyle birlikte bir kitap daha yazdı. Kendi adını taşıyan üçüncü stüdyo albümü Britney Kasım iki bin birde yayınlandı. Turdayken Jay-Z ve The Neptunes gibi hip hop sanatçılarından ilham aldı ve funk bir sound'a sahip bir albüm yaratmak istedi. Albüm Billboard iki yüzde bir numaradan giriş yaptı ve Avustralya, Birleşik Krallık ve anakara Avrupa'da ilk beş sıraya yerleşti ve dünya çapında on iki milyondan fazla kopya sattı. AllMusic'ten Stephen Thomas, Britney'in kişiliğini derinleştirmeye çalıştı. Daha yetişkin bir hale gelirken daha tanınabilir bir şekilde Britney olduğunu Albüm olarak nitelendirdi. Şimdi sesini bulmuş ve geliştirmiş bir yıldızın işi gibi geliyor ve bu daha şimdiye kadarki en iyi albümü, albümüyle sonuçlandı. Albüm iki Grammy adaylığı aldı. En iyi pop vokal albümü ve en iyi kadın pop vokal performansı. Ee, ve iki bin sekizde Entertainment Weekly'nin son yirmi beş yılın en iyi yüz albüm arasında yer aldı. Albümün ilk teklisi I'm a Slave for You dünya çapında ilk ona giren bir hit oldu. Ve her yıl olduğu gibi biliyorsunuz M T V Video, M T V Video Müzik Ödülleri o yılda Britney Spears'ı ağırlamak için elinden geleni yaptı. O yılki M T V Video Müzik Ödülleri muah, muazzamdı. Britney sahneye sırtında bir yılanla çıktı. Devasa şov zaten tüm zamanların en iyi M T V Video Müzik Ödülleri performanslarından biri oldu. Britney Spears M T V Müzik Ödülleri'nde single performansında kafese kapatılmış bir kaplan ve omuzlarına büyük bir albino yılan. Spears albümü desteklemek için Dream Within a Dream turu başlattı. Gösteri teknik yenilikleri nedeniyle eleştirmenlerce beğenildi. Ve en önemli parça sahneye iki ton su pompalayan bir su perdesiydi. Tur kırk üç nokta yedi milyon dolar hasılat elde ederek Cher'in Farewell turunun ardından iki bin ikide bir kadın sanatçı tarafından yapılan en yüksek ikinci hasılat yapan tur oldu. Kariyer başarısı iki bin ikide Forbes tarafından vurgulandı ve Spears'ın dünyanın en güçlü ünlüsü olarak derecelendirildi. Aynı zamanda iki bin iki yılında Britney Crossroads isminde bir sinema filminde oynadı. Güzel bir gençlik filmi diyebiliriz aslında. Ve film, film için, e, filmde tabii Britney Spears oyunculuğunu kötüleyen eleştirmenler oldu ama on iki milyon dolar gibi bütçe harcandı ve altmış bir milyon dolar gibi bir hasılat yaptı. Ama emin olun bu hasılatı Britney sayesinde yaptınız. O yüzden hani Britney'e böyle laf etmeye bence hiç hakkınız yok. Hiç kusura bakmayın. Daha sonra Britney iki bin ikide ilk restoranını açıyor ama hani kötü yönetim ya da yönetilme biçiminin yanlışlığından dolayı bu altı ay içinde kapanıyor. Kısa sürede kapanıyor. Ve Britney kariyerine bir altı aylık ara veriyor. Sonra tabii yeni albüm çalışmalarını hız kesmeden devam ediyor. Yeni albüm çalışmalarını devam ederken Kasım ayında yeni albümünü kaydetmek için stüdyoya geri dönen Britney Spears'ın Justin Timberlake ile ilişkisi üç yıl sonra sona erdi. Aralık iki bin ikide Timberlake solo çıkış albümünün ikinci teklisi olarak Cry Me a River şarkısını yayınladı. Müzik videosunda Spears'e benzeyen biri yer aldı. Spears'ın kendisine sadakatsiz olduğu söylentilerini körükledi. Spears buna yanıt olarak geri vokalist ve arkadaşı Enid Artin ile birlikte Every Time adlı bir balat yazdı. Justin Timberlake olayları başlıyor. Bu şarkı inanır mısınız? Ben küçükken de hiç sevmezdim. Justin o kadar iftiralar attı ki Britney'e biliyorsunuz. Beni aldattı, maldattı falan böyle çıktı bas bas bağırdı her, her yerde. Tüm medya Britney'in üzerine geldi. Hiç kimse Justin'i kötülemedi. Ne oluyor diye sormadı ama Justin onu aslında defalarca aldatmıştı. Ama aldatan işte aldatan kadın Britney'dir diye hep Britney'in üzerine atladılar. Ama işte medya hep böyle arkadaşlar.
Bir kadın olsun yeter ki böyle parçalayacakları, önüne atılacakları bir kadın olsun. Bir adamın yaptıkları her zaman halı altına süpürülür. Hollywood'da da böyledir. Ama bir kadın bir şey yapmasa bile erkek ona iftira atabilir, üzerine çamur atabilir ve o çamurun izi kalır her zaman. Britney yıllarca, bir yaklaşık yirmi yıl bu çamurun iziyle yaşadı ve daha sonra artık tabii günümüzde bazı şeylerin değişmesiyle artık yerel medyaya bağımlı kalmadığımız için, yani dijital medya olduğu için, sosyal medya, dijital medyanın gücü sayesinde insanlar daha bilinçli olduğu için Britney tarafından da olaylara bakabildik, yani gerçek yüzünü görebildik. E, iki bin üç beş yılları, bu yıl zaten çok önemli biliyorsunuz. Madonna'nın Britney'e olan desteği, işte birlikte Christina Aguilera, Madonna ve Britney Spears'ın M T V Video Müzik Ödülleri'nde Like a Virgin söylemesi, öpüşmeleri, o olaylı gece ve Justin Timberlake'in nasıl kudurduğu. Biraz da buna bakalım. iki bin üç M T V Video Müzik Ödülleri'ni açtı. Like a Virgin şarkısını seslendirdi. Yarı yolda Madonna onlara katıldı ve ikisinin, ikisi de onunla öpüştü. Tabii aynı yıl Britney e, In The Zone albümünü kaydediyor ve Madonna da ona destek olmak için şarkısını düet yapıyor ve biliyorsunuz bu öyle bir önemli olay ki Madonna'nın o zamana kadar düet yapmama yemini vardı ve Britney için o yemini bozdu. İşte Britney böyle bir kadın ve Madonna ile düet yapıyorlar. Madonna aslında Britney kadın olduğu için ve onun yaşadığı zorlukları bildiği için ona destek olmak istiyor ve elinden gelince onu dinlemeye çalışıyor. Sektörün kadınları nasıl harcadığını biz çok iyi biliyoruz. Bu ne kadar bir e, prenses olsa da, ünlü bir sanatçı olsa da, oyuncu olsa da sektör kadınları çok iyi harcıyor. Madonna da Britney'nin aynı kaderi yaşamasını istemiyordu. Spears dördüncü stüdyo albümü In The Zone'u Kasım iki bin üçte yayınladı. Albümün çoğunu yazarak ve ortak yapımcılığını üstlenerek daha yaratıcı bir kontrole sahip oldu. Vibe albümü Spears'ın ilk söz yazarı olarak gelişimini gösteren son derece kendine güvenen bir dans albümü olarak adlandırdı. N P R albümü on yılın en önemli otuz kaydından biri olarak listeledi ve on yılın kusursuz bir şekilde hazırlanmış pop geçmişini onun çalışmalarına yazıldığını ekledi. In The Zone Amerika Birleşik Devletleri'nde altı yüz dokuz binden fazla kopya sattı ve listelerin zirvesine giriş yaptı. Soundscape döneminde ilk dört albümü bir numaradan giriş yapan ilk kadın sanatçı yaptı. Ayrıca Fransa listelerinin zirveden ve Belçika, Danimarka, İsveç ve Hollanda'nın ilk onuna girdi. In The Zone dünya çapında on milyondan fazla sattı. Toxic, Every Time ve Outrageous gibi hitleri de bu albümde barındırıyor. Ve iki bin dört yılında Britney çocukluk arkadaşı Jason Allen Alexander ile bir evlilik yapıyor. Tabii sonra bu eylemi neden yaptığını bilmiyor ve bir dilekçe vererek elli beş saat sonra e, boşanıyor, ayrılıyor. Mart iki bin dörtte albümü In The Zone'u desteklemek için bir tura çıkıyor. The Onyx Hotel Tour dediğimiz bir turneye çıkıyor. Albümünü desteklemek, güçlendirmek için. Haziran iki bin dörtte Spears, Outrageous şarkısının müzik videosu çekimleri sırasında düşüp sol dizini yaraladı. Spears artroskopik ameliyat geçirdi. altı hafta uyruk desteğiyle kalmaya zorlandı.
Ardından sekiz ila on hafta rehabilitasyon gördü ve bu da The Onyx Tour'un iptal edilmesine neden oldu. Spears iki bin dört yılında Madonna ile olan arkadaşlığı aracılığıyla Kabala merkezine dahil oldu.
Temmuz iki bin dört Kevin Federline'ın Britney'nin hayatına girişi. Allah'ım, işte o lanet adamlardan biri de bu. Dansçı Kevin Federline Britney'in hayatına giriyor. Temmuz iki bin dörtten üç ay önce. Britney ile romantik bir ilişki yaşamaya başlıyorlar. Bu hain, para göz, pislik adam. Nefret ediyorum bu adamdan da. Yani bu kadının hayatını sadece adamlar mahvediyor. Tabii sonra e, veras, veraset davalarında başka kadınlar falan var ama ona daha sonra gireceğiz. Bu partın konusu değil ama daha çok adamlar. Ya bu kadın etrafında böyle para göz, zampara, sapık, kuduruk, o da Britney'i aldatıyor. Pislik, lanet herifin teki. Bir de Britney ile ilişkileri başlıyor ve bu adamın zaten başka bir kadından da çocuğu var. Hamile yani kadın. İkinci çocuğuna hamile. Hamile yani. Bu medyada bayağı olay olmuştu. Ya dedim ya, Britney'i mi buldunuz ya? Başka insanlara musallat olamadınız da Britney'i mi buldunuz hep? Üf, o kadını orada bırakıyorsun. Britney'i burada yaralıyorsun. Ya ne kadar lanet, ne kadar kötü adamlarsınız ya. Adam mısın sen be Kevin Federline?
İlişkilerin aşamaları ilerledikçe Spears'ın ilk gerçeklik şovu bu Britney and Kevin Chaotic'te anlatıldı. on sekiz Eylül iki bin dörtte bir düğün töreni düzenlediler. Ancak çiftin evlilik öncesi sözleşmesinin sonuçlandırılmasındaki gecikme nedeniyle yasal olarak üç hafta sonra altı Ekim'e kadar evlenmediler. Kısa bir süre sonra Elizabeth Arden ile ilk parfümü Curious'ı piyasaya sürdü ve bu parfüm şirketin bir parfüm için ilk hafta hasılat rekorunu kırdı. Spears Ekim iki bin dörtte aile kurmak için kariyerine ara verdi.
Evet, Britney'in aile kurmak istemesini anlıyorum. Çünkü bunu kitabında detaylıca inceleyeceğiz. Britney evet müziği seviyor, sanatı çok seviyor ama babası ve e, babasının ona olan tutumundan dolayı, yani narsist ebeveynle büyümenin sonucu olarak aslında kendisi iyi bir aile kurmak istiyor. Tamamen saf ve iyi niyetli duygularla yapıyor bunu. Bir ailem olsun, çocuklarım olsun, böyle bir güzel bir çevrem olsun istiyor. Kadının istediği sadece bu, mutlu olmak, yani normal bir ailesi olsun istiyor. Ama bunu bile çok görüyorlar yani.
İlk Greatest Hits derleme albümü olan Kasım iki bin dörtte piyasaya sürüldü. Spears, Ağustos iki bin beşte ertesi ay doğan ilk çocuğu olan oğluna adadığı Someday I Will Understand şarkısını yayınladı. Kasım iki bin beşte on bir remix içeren ilk remix derlemesi Be in the Mix, The Remix'i yayınladı. Dünya çapında bir milyondan fazla kopya sattı.
Evet, görüyorsunuz zaten bir yandan da Jive Records'ın ne kadar paragöz bir şirket olduğunu biliyoruz ki Britney'i sonuna kadar, böyle kanın son damlasına kadar sömürüyor.
Evet arkadaşlar, bugün videomuzun ilk partının sonuna geldik. İkinci partımızda Britney'in blackout dönemi, o çöküş, ayrılık, işte Britney'in medyanın önünde nasıl maskara edilmeye çalışıldı, bir kadının nasıl bütün haklarının elinden alındı, annelik de dahil olmak üzere, bütün hayatını nasıl kontrol altına aldıkları, karagöz insanların para için kendi aile üyesi olsa bile nasıl cehennem, hayatını nasıl cehenneme çevirdiklerini izleyeceğiz. Bir partımızda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da çok sevinirim. Kanalım daha çok küçük biliyorsunuz. Birlikte tanışalım, konuşalım, yorumlarda buluşalım. Lütfen siz de, lütfen siz de kanalıma abone olun. Bu küçük aileye destek olmuş olursunuz. Beni çok mutlu edersiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.